Merhaba arkadaşlar, sonunda e, bir tane video atacağım. Neredeyse dört haftadır video atmıyorum. Ve bugün atacağım. Ayrıca içeriğimi beğenirse abone olmayı unutmayın. Hemen bir tane başlayalım. Sonra bilgisayar pro bilgisayardan e, video çekmeye de başlayacağım. Bir tane şöyle kısa bir e, çekeyim dedim. Ne zamandır oynamıyorum ya. Unutmuş olabilirim. Oha, kontrolleri unutmuşum. Nasıl lan? Bir dakika. Ee, tamam. Aa, bug'a girdi. Artık ay yanlışlıkla açacağım. Hayır. Heh, tamam. Buraya çıkabiliyorduk. Heh. Şuradan bir ah. Hayır hayır. Yıldız alacağım yanlışlıkla. Bak polis çekil. Teşekkür ederim polis. O adam farkında değil. Hayır hayır. Allah kahretmesin. Kaç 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 kaç. Yakaladan kaç kaç. Tamam, okey. Okey. Okey okey. Şöyle kısa gidelim. Pop hop. Okey. Ben kontrolleri artık bayağı çözdüm. Aa hayır. Hayır hayır. Oh no. Oh no. Oh. Oğlum çok az canımız gitti de. Benim şimdi on saat oraya tırmanmam gerekecek mi gerçekten? O zaman şöyle yapalım. Buraya çıkalım. Şöyle. Okey. Banka var şurada. Onda gidelim. Hayır. Hayır, yıldızlar bitmiş. Okey, kaçmışız. Seni çakal. Hayır. Bir dakika, hiç ölmüyor muyum gerçekten? Çok iyi o zaman. Hayır. Öldüm. Hayır. Oh, çok iyi. Bu arada azıcık böyle bir komandoluk yapalım. Oh, ah, fırlamadık. Hadi. Hadi abi. Okey. Hayır. Ah be, şurayı tutmuştum da aşağı düştüğüm için oyunda kalitesi tam değil zaten. Hayır. Okey, bu arada kontrolleri bayağı bir söktük.
Oh. Çok iyi. Süper süper. Let's go, let's go. Koş koş koş. Tamam, bir tane görev, ilk görevimizi gördük. Şöyle. Hayır. Hayır. Tamam. Benim oraya gelmem gerek. Kontrolleri hazırla. üç, iki, bir. Yes. Oğlum yine mi? İnternet kapalı olmadan hemen geliyor mu? Para. Para ödedim ya. Para ödedim de. Yine reklam gösterdi. Abi ben mi kötü oynuyorum, bana mı öyle geliyor? Bunu sorgulamayın. Başıma dert açmam gerek. Çünkü orada polisler olacak. Bak, önünüze geçsem ne yaparsınız? Ay, arabanıza çıktım. Beni şuraya götürün, tamam mı? Hazır mısınız? Gençlik. Şöyle diyeyim. Hayır. Ya hayır. Kurallara uymayın diyecektim. Let's go, ilerle. İlerle. Tamam, o zaman arabayı çalıyorum. Abi oyunu bu arada unuttum. Neredeydi? Neredeydi? Oğlum motor daha iyi. Motoru ver. Ver motoru, ver motoru. Motoru ver, motoru ver. İlerle. Şimdi nereye gidecektik biz? Artıka. Yanına geleceğim. Oh tamam. Yolu güzel gidiyoruz. Şöyle. Ne zamandır oynamadığım için araba sürmeyi de unuttum. Bak her an ölebilirim. Kurallara uymak yok. Bakın. Gayet dikkatli sürüyorum. Artık buradasın. Tamam, gördüm. Oğlum çok güzel. Aa, ön kaldırabiliyorduk değil mi lan? Doğru chat. Okey. Aa bir dakika, kırdım mı? Bir daha deneyeyim. Aa. Bir dakika ben. Bir daha deniyorum. Hadi. E, neyse olmadı. S. O suda. Suda koştum yine. Burası su değildi ya. Su burasıydı galiba. Evet. Artık aha. Buradasın. Çok az tutacağım bu videoyu. Böyle bir yedi dakikalık falandır. yedi ya da sekiz.
Kısalım. He he aynen, ben de inandım. Aynen aynen. Şuraları şuraya alın. Okey artık. Ne oldu lan? Ne oldu lan? İt ne oldu lan? Ne oldu lan? Bekle lan, donduracağım donduracağım. See you. Neredesin? Aa, okey anladım. Hayır. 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 No. Hayır. Tamam, gelemiyorlar. İlerle. Oğlum bak şöyle. Kuralları dinlemiyoruz, tamam mı? Bizim soyumuzda kural dinleme yoktur. İlerle. Hayır belki shotgun gerek. Abi. Oğlum hızlı. Vuramıyorum da. O zaman şöyle yapalım. Hayır. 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 İçime gir. İçime gir. Oh sorry. Oh so sorry. Selam baby. Çekil. Hop adamsın. Ha. Go. Ya, hayır. Ben nereden bileyim? Başta gösterseydi. Hayır. Tamam. Adamsın. Hop. Ha. Bir dakika lan, artık gideceğim. Ha, tamam, buradan da yol varmış. Tamam. Burada duracaktık zaten. Olay nerede? Olay. Aa, ben bu görevi yapmış mıyım? Galiba yapmışım. Aa, aa, olay tepede. Let's go, let's go. Burada. Ee, hediye mi aldım? Ne aldım? Lütfen gireyim. Girmeye çalışacağım. Gir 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 gir. Çabuk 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 çabuk. Baga sokamadım.
No. Oğlum ben uçurumdan düşüyorum. Abi ben Artıka'ya gideceğim. Restart tamam. Restart. Gel. Neyse e, video bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı. Bu giriş videosu yani ben gitmedim onda. Söyleyeceğim. Evet. Video bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne bir sonraki bir önceki bitişimi. Ne? He, ön kaldırarak bitirmek. Okey. Onu da yaparım. Bayatlamadım, merak etmeyin. Biraz bayatlamış olabilirim. Ee, polis gelmedi, harika. Shotgun. Abi bak sen kaşındın. Aklıma fikir geldi. Anladınız mı? Hayır bekle, yapamadım. Evet. Abi sen de mi havada gebermek istiyorsun? Okey. Benim için sıkıntı değil. Hepinizi havada gebertebilirim. Okey. Bir kere şöyle sekme atalım. Okey. Neyse. Ee, video bu kadar. It. Bebek.